Lokasyon T V olarak düğün mekanları kategorisinde Ankara Gölbaşı İncek'te bulunan Risus Wedding'teyiz. dört yüz açık, dört yüz kapalı olmak üzere toplamda sekiz yüz kişi kapasitesiyle sizlere hizmet veren Risus Wedding aynı zamanda geniş bir otoparka da sahip. Mekana görkemli bir kapıdan giriş yapıyor, çiçeklerle tasarlanmış yürüyüş yolundan ilerleyerek platforma ulaşıyorsunuz. Oldukça özenle tasarlanmış bu mekanda butik fotoğraf platoları da bulunuyor. Işıklarla rengarenk tasarlanmış Risus Wedding'de masa tasarımları, oturma düzeni, sahne ışıklandırması, bahçe aydınlatması, peyzaj düzenlemesi, sahne düzeni, gelin damat odası, eşsiz tasarım ve mimarisi siz ziyaretçilerini büyülemeye yetiyor. Zengin bir Türk mutfağına da sahip olan Risus Wedding'de yemekli yemeksiz kokteyl seçenekleriyle birçok menüyü tercih edebiliyorsunuz. Kır düğünleri, nişanlar, kına geceleri, mezuniyet geceleri, balolar, toplantı ve iş yemekleri gibi birçok etkinlik ve organizasyonu yine bu mekanda gerçekleştirebiliyorsunuz. Organizasyonlarınıza coşku katan müzik orkestrası ve sanatçıları gerçekten görülmeye değer. Risus Wedding için hemen rezervasyon yapmak isterseniz ekrandaki telefon numaralarından firma yetkililerine ulaşabilirsiniz. Firma puanı için ayrıca kanalımızdan tanıtımı beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Düğün mekanları kategorisinde Ankara Gölbaşı İncek'te bulunan Risus Wedding'i sizler için ekranlara getirdik. Diğer mekan tanıtımlarımıza Türkiye'nin dijital seyahat platformu lokasyon T V nokta com'dan ulaşabilirsiniz.